Herkese merhabalar. Yeliz Özge Hoca ile derslerimiz devam ediyor. Bugün sizinle uyak redif konusunu işliyoruz arkadaşlar. 9. sınıf Türk Dili Edebiyatı dersi için çok önemli. 12. sınıfta AYT'ye girerken önemli bir konu. Sınavda çıkıyor çünkü. Artı 10, 11, 12. sınıfta Türk Dili ve Edebiyatı derslerinde metin incelemeleri içerisinde biz bu konuya çok önem veririz arkadaşlar. Onun için dikkatli dinleyiniz. Redif nedir önce? Arkadaşlar redif dize sonlarında, bakın çok dikkat edin, dize sonlarında anlamları ve görevleri aynı olan eklerin veya kelimelerin tekrarlanması sonucu oluşur. Dolayısıyla iki çeşit redifimiz vardır. Kelime durumundaki redifler, ek durumundaki redifler. Unutmayın, eğer ekse, ki birazdan tekrar söyleyeceğiz, anlamlarının ve görevlerin aynı olması gerekiyor. Kelimelerin de aynı anlamda olması gerekiyor arkadaşlar. Gelelim ilk olarak kelime durumundaki rediflere. Tekrar ediyorum. Aynı anlamda kullanılan kelimelerin dize sonlarında tekrarlanmasıyla oluşan rediflere ne diyoruz? Kelime durumunda redif diyoruz. Hemen incelememizi yapalım. Yarın bize bir selamı yok mu? Vuslat gibi bir meramı yok mu? Bakın yok mular aynen tekrar etmiş. Gördünüz mü? İkisi de aynı anlama geliyor mu? Geliyor. Yok mu? Yok mu? Dolayısıyla biz buna ne diyoruz? Kelime durumunda redif diyoruz. Gündüzler size kalsın, verin karanlıkları. Örtün üstümü örtün, serin karanlıkları. Kelimeler aynen tekrar ettiği için karanlıkları burada nedir? Kelime halinde rediftir arkadaşlar. Hemen ek durumundaki rediflere bakalım. Bunu yapabilmek için sözcükte yapı konusunda biraz bilginiz olması gerekiyor. Arkadaşlar tekrar alıyorum ben tanımı. Bakın dikkat edin. Görevleri ve anlamları aynı. Görevleri, anlamları aynı eklerin dize sonlarında tekrarlanmasıyla oluşan rediflerdir. Gizli dertlerimi sana anlattım. Çalıştım, sesimi sesine kattım. Katmak, anlatmak. Dıti, ikisinde de geçmiş zaman eki. M, ikisinde de şahıs eki. O zaman kırmızıyla işaretlediğim tımlar aynı görevde ve aynı anlamda mı? Evet. Biz bu durumda ne diyoruz? Aynı görev aynı anlamda olduğu için tıma redif diyoruz. Redifleri bu slaytta kırmızı içerisinde gösterdim.
Evet, hemen başka bir örnekle devam edelim. Bağlamışsın başını, hilal kaşını, korkarım ki bulamamışsın eşini, zülfü gerdanına burmalı gelin. Şimdi burmalı geline sesleniyor, geline sesleniyor. Sen bağlamışsın. Senin kaşın, senin eşin. O zaman hemen ek incelemesini yapalım mı arkadaşlar? Yapalım. Senin başın, ın iyelik eki, senin kaşın, senin eşin. Bunlar iyelik eki. Bu ı, i'lerde kaşını, başını, eşini derken belirtme durum eki. O zaman biz ı, i farkına bakmaksızın ını iniye ne deriz? Redif deriz arkadaşlar. Şu e'ni tamamlayayım. Evet, bakın burada ağacın eğisi özünden olur. Olurları gördünüz mü? Olurları aynen takip etmiş. Yiğidin eğisi sözünden olur. El için ağlayan gözünden olur. Bakın olurlar kelime halinde redif ama ek halinde redif de var. Denden hepsinde ayrılma haleki. Onun özü, onun sözü, onun gözü derken iyelik eki. Neler girmiş araya kaynaştırma. O zaman arkadaşlar hem kelime halinde redif var hem de ek halinde redif var. İkisi de bir arada bulunabilir. Bunu da sakın unutmayın. Bunun için çok örnek çözmeniz lazım arkadaşlar. Çok soru çözmeniz lazım. Uyak kafiye nedir? İkisini de kullanabilirsiniz arkadaşlar. İkisini de yazdım. Şiirde dize sonlarında yer alan, şiirin akılda kalmasına yardımcı olduğu gibi kulağa hoş gelmesine de katkıda bulunan ögeye biz uyak diyoruz arkadaşlar. Ama çok önemli maddelerimiz var. Redif ekte aranır. Biz redifi bulduktan sonra uyak ararız. Sözcüğün de kökünü bulmak gerekir arkadaşlar. Bu üç maddeyi hiç unutmayın. Bu üç madde çok önemli. Çeşitlerimiz var tabii ki. Uyak çeşitlerimiz. Yarım uyakla başlayalım. Yarım uyak arkadaşlar. Şiirde dizenin sonunda redifi bulduktan sonra tek bir sesin benzeşmesi sonucu oluşur. Ama önce redifi bulmamız lazım. Bakalım ecel tuzağını açamaz mısın? Açıp da içinden geçemez misin? Azat eyleseler uçamaz mısın? Kırık mı kanadın kolların hani? Bakalım arkadaşlar. Mısın soru eki, şahıs eki. Uçamaz derken ebilmenin olumsuzu, emez, olumsuz, amaz olumsuz. Evet. Demek ki amaz mısınlar? Şöyle işaretlemeye çalışıyorum. Emez misinler? Hepsi aynı anlam ve görevde olduğu için ne oldu? Redif oldu. Şimdi geriye kalan kelimelere bakalım. Kökte arıyoruz ya uyağı. Açmak, geçmek, uçmak. Kaç tane ses benzerliği var? Sadece Ç. Ç tek ses benzerliği olduğu için nedir arkadaşlar? Yarım uyaktır. Dikkat! Önce redifi bulup redifi atın. Ondan sonra uyak incelemesini yapın. Oldu mu?
Evet, geçelim diğer örneklerimize. Kim okurdu, kim yazardı, bu düğümü kim çözerdi, koyun kurt ile gezerdi, fikir başka başka olmasa. Hemen redifi buluyorum bakın. Ardı erdiler redif. Neden? İnceleyelim. Yazar, çözer, gezer derken geniş zaman. Erdi, ardı, ardı derken geniş zamanın hikayesi. Hikaye birleşik zaman. O zaman ben şunun hepsine birden ne diyorum? Redif diyorum. Geriye kalan kelimelere bakalım. Yazmak, çözmek, gezmek. Sadece Z'ler benzeşiyor. Onun için ne var? Yarım uyak var. Veysel der dünyaya ben neden geldim? Ağladım ne zaman güldüm? Kendimde buldum. Siz benim gibi yapmayın. Bütün dörtlüğü mutlaka okuyun arkadaşlar ya da şiiri. Beyti, benti fark etmez. İnceleyelim. Geldim. Geçmiş zaman şahıs eki. Geçmiş zaman şahıs eki. Bilinen geçmiş zaman şahıs eki. Hepsinde aynı mı? O zaman dimlere ne diyorum? Redif diyorum. Gelmek, gülmek, bulmak. İnceliyorum. Sadece L'ler benzeşmiş. Tek ses benzerliği olduğu için buna ne diyoruz? Yarım uyak diyoruz arkadaşlar. Ve geçelim diğer çeşidimize. Tam uyak. Dikkat edin arkadaşlar. Şiirde dizenin sonunda redifi bulduktan sonra, bakın tanımları aynı doğrultuda yapmaya çalıştım. Redifi bulduktan sonra iki sesin benzeşmesi sonucu oluşur. İki ses. İnceleyelim. Sizin için hemen hemen aynı ekleri kullanmaya çalıştım. Dildim. Kavunu dildim. Çamura düştü sildim. Bildim. Evet. Tabii önce şu incelemeyi de yapıyoruz. A, A, B, A şeklinde kafiyelenmiş değil mi? D'lere bakıyoruz. Geçmiş zaman 2. M'lere bakıyoruz. Şahıs eki. Şimdi incelemeye bakalım. Dil, sil, bil. Köke baktık. Ne uyağı nereden arıyoruz? Kökte arıyoruz. Dilmek, silmek, bilmek derken kaç ses benzerliği var? İki ses. İl. O zaman burada hangi uyak vardır? Tam uyak vardır. Bu arada kafiye düzeniyle ilgili bir başka videomuzda olacak arkadaşlar. Evet, şimdi önce bu ekranı bir silelim. Biliyorsunuz bu konuda biraz yavaşım, yeni öğreniyorum. <laughs> Evet, geçiyoruz örneklere. Kurtlarla düşmüşüm dağa, kurt sesim ulaşmaz çağa. Hemen kelimeleri inceleyelim. Dağ kök, çağ kök. Ağlar redif çünkü ikisinde de yönelme hareket. Dağ ve çağa bakıyoruz. İki ses benzeşmiş. O zaman tam uyak. Baktım avare küçük bir kelebek, belki yorgundu, bir veremli çiçek. Kelebek, çiçek. Ek yok. Redif yok. İkisi de kök. O zaman direkt ses benzerliğine bakalım. Kaç ses benzeşmiş? İki ses. İki ses benzeştiği için tam uyak.
Sık, aydınlık. Aydınlık derken yapım eki almış ama sık derken ek yok. O zaman redif aramaya gerek yok. Bakıyoruz sık ve aydınlıkta neler benzeşmiş? I ve K'ler benzeşmiş. İki ses olduğu için tam uyak. Şimşek gibi bir semte atıldık yedi koldan, danden ayrılma haleki. Şimşek gibi Türk atlarının geçtiği yoldan, danden ayrılma haleki. O zaman danlar redif. Geriye kalan ses benzerliklerine bakıyoruz. Bakın. Ol. Ollara ne diyoruz arkadaşlar? Tam uyak diyoruz. İşte bu kadar basit aslında. Hiç gözümüzde büyüttüğümüz gibi zor bir konu değil. Ve gelelim zengin uyak. Şimdi arkadaşlar yarım için bir ses dedik hatırlıyorsanız. Tam için iki ses dedik. Şimdi ne diyoruz? En az üç ses diyoruz. Çok kolay yine. Redifi bulduktan sonra dizenin sonunda incelememizi yapalım. Zil şal gül bu bahçede raksın bütün hızı, onun hızı derken hız kök, I iyelik eki. Şevk akşamında Endülüs 3 defa kırmızı, kırmızı kök. Biri ek almış, biri almamış. Redif bulamayız. O zaman ses benzerliğine bakıyoruz. Hangi sesler birbirine benzemiş? Izı ızı 3 ses. 3 ses olduğu için ben buna ne dedim arkadaşlar? Zengin uyak dedim. Evet, hemen diğer örneklerimize geçelim. Evet, buradaki renk gözükmüyor pek ama çanlıyor, çatlıyor, yırtınıyor yokuşu sökmek için. Eyvah, ben yine aynı hatayı yaptım. Çok özür diliyorum. Bunu hep unutuyorum. Bir kere daha. <laughs> Allah Allah. Çok özür dileyerek bir önceki slaytımıza geliyoruz. Zengin uyak. Evet. Ben açıyorum hemen. Bu aksak unutmasam iyi olacak aslında. Evet. Şimdi zengin uyak dedik. 3 ses benzerliği dedik arkadaşlar. Hemen geçiyorum bir sonraki slayta ve bu sefer kalemimi almayı unutmuyorum. Evet, ben bunu hep yapıyorum. Evet, sökmek için vurulmaz perçin. Bakıyorum arkadaşlar, için ve perçin derken ek yok. O zaman ses benzerliğini sayıyorum. Çin 3 ses zengin. Biçareyim, yareyim, avareyim. Bakın y'ler kaynaştırma. Hepsi de imekini almış. O zaman şöyle işaretleyelim mi? Yimler redif. Gel kelime köküne bakalım. Biçare, yare, avare. Ses benzerliğini bulduk, saydık, uyağı yazdık arkadaşlar. Bu kadar. Çok dikkat edelim. Bir olursa yarım, iki olursa tam, 3 veya daha fazla olursa ne diyoruz? Zengin uyak diyoruz. Gelelim cinaslı uyağa. Arkadaşlar çok dikkat edin. Redifle karışmaması lazım bunun.
Yazılışları aynı, okunuşları aynı ama anlamları farklı kelimeler. Dize sonlarında cinaslı kafiyeyi oluşturur. Genellikle manilerde karşımıza çıkar. Kesik ya da işte cinaslı manilerde karşımıza çıkar. İnceleyelim mi? Bağ bana, bahçe sana, bu bağ bana, bu bahçe, bu bağ benim olsun. Değme zincir kâr etmez. Senin zülfün teli bana bağ. Bağlamak. Burada da bahçe anlamında. O zaman bağ banaların yazılışları aynı. Anlamları farklı. Ben burada hiçbir inceleme yapmıyorum. Yazılışları, okunuşları aynı, anlamları farklıysa ben buna ne diyorum? Cinaslı uyak diyorum arkadaşlar. Bu kadar. Ve geçelim bununla ilgili iki örnek daha vermeye. Almadan, kokun aldım almadan. Bu elma. Eyvah, ben kalemimi alayım arkadaşlar. Şimdi gene slide gider. Bir de yüzünü göreyim Tanrı canımı almadan. Bakın almadanların yazılışları aynı. Anlamları farklı. O zaman burada cinaslı uyak var. Ah demedi demedi, elinde gül demedi. Ben nasıl güleceğim, yar bana gül demedi. Söylemek, gül demeti. Dolayısıyla yazılışları aynı, anlamları farklı olduğu için buna ne diyoruz? Cinaslı uyak diyoruz arkadaşlar. Çok dikkat edin, karıştırmayın redifle. Geçelim tunç uyağa. Şiirde dizenin sonundaki bir sözcüğün, çok dikkatli dinleyin arkadaşlar, bir sözcüğün diğer dizenin mısranın sonundaki kelimenin içinde tüm sesleriyle yer alması sonucu oluşur. Bakalım, örnekten daha iyi anlayacaksınız. Kedim uyumakta. İplik iplik sarıyor sükutu bir yumakta. Yumakta derken daha haleki, uyumakta derken makta mekte şimdiki zaman eki. Baktık bunların birbirleriyle ilgisi yok. Ben bunları redif kabul edemem. Ama bir şey dikkatimi çekti. Bakın yumakta kelimesi aynen uyumaktanın içerisinde geçmiş mi? Uyumaktanın içerisinden yumaktayı çıkarabiliyor muyum? Evet. O zaman bir sözcük diğer sözcüğün içinde tüm sesleriyle geçmiş, geçmiş. Burada hangi uyak olur? Tunç uyak olur. Gelsin örneklerimiz. Çınla, senin saçınla. Çınlamak derken yapım eki almış. Senin saçınla derken iyelik eki ve ile almış. Peki şimdi incelememizi yapalım. Ek, redif yok. Ortaklık yok. O zaman ses benzerliklerine bakalım. Çınla, çınla. Bakın bu çınla, saçınlanın içinde geçmiş. Şu a'yı mavi yapmamamız gerekiyormuş. Buna ne diyoruz? Tunç uyak diyoruz. Hey Emrem, Yunus biçare, çaresiz. Bulunmaz derdine çare, çare. Bir olumsuzluk bildirir. Bakın çare, bir çarenin içinde geçmiş. İçinde geçtiği için buna ne diyoruz arkadaşlar? Tunç uyak diyoruz ve hemen siliyoruz. Evet arkadaşlar.
Uyak çeşitlerimiz bunlar. Hemen ilk slayta gidiyorum ben. Uyak redif slaytımız inşallah faydalı olur sizlere. Tekrar ediyorum, 9, 10, 11, 12. sınıf edebiyat ve AYT'de işinize yarayacak bir slayt oldu İnşallah. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. İyi çalışmalar, görüşmek üzere.